Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sedef. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ve abone olursanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Hadi şimdi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. Unutmadan onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz ki havalar çok soğudu. O yüzden sokakta yaşayan dostlarımız için bir kap, eğer kapınızın önünüze bir kap su ve bir kap yiyecek koyarsanız bunlar biliyorsunuz ki sokak hayvanlarımız için çok önemli. Bu soğuk havalarda onlara yardımcı olmuş oluruz. Bu duyarlılığınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Bugün sizlerle elimde olan yayınları paylaşacağım. Tabii mesela bittikçe başka soru bankaları aldıkça, onların sipariş ettikçe diğer videolarda da onları göstermiş olurum size. Şimdi aldığım ekstra bir şey yok. Çünkü zaten coğrafyaya yeni başladım. Türkçeyi daha önce, yani birinci dönem başlamıştım. Onda bir azalma var. Onun dışında eğitim bilimlerinde iki tanesini geçen dönem başlamıştım. Onda bir azalma var. Onun dışında şu an bir azalma yok. Ben de azaldıkça, yerine yenilerini aldıkça sizlerle videolar arasında paylaşacağım. Şimdi öncelikle Türkçeden başlamak istiyorum. Türkçe'de elimde şöyle bir kitap var. Bu benim hocamın bir kitabı. KPSS, ALES ve DGS, bir de üniversite hazırlık adayları için yazıyor üzerinde. Ancak bunu mesela ben aldığımda çözerken zorlandım. Çünkü zor. Yani gerçekten zor. Çok yanlışım çıkmıştı. Birazcık moralim bozulmuştu ama hani onu söyleyeyim, bunu bilerek alın. Yanlışını daha çok bana sanki ALES olabilir. Hani ALES'e yönelikmiş gibi geldi ama KPSS Türkçesi de o kadar artık kolay gelmiyor sanki. Ben çıkmış sorulara bir baktım da yine de bunu bir deneyebilirsiniz. Hani bir bakabilirsiniz. Dediğim gibi yanlışınız çıkarsa, hani tahmininizden daha çok bir yanlış, yani kendinize belirlediğiniz yanlıştan daha fazlası çıkarsa moralinizi bozmayın derim. Onun dışında size daha önce göstermiştim. Zaten söylemiştim diğer videolarda Rüştü Hoca'nın, Rüştü Bayındır'ın kitaplarını aldığımı set halinde almıştım. Ya gerçekten eğer üniversiteye hazırlanıyorsanız, onun dışında KPSS, DGS'ye hazırlanıyorsanız videolarına bir bakın derim. Hem kısa kısa videoları var dil bilgisi için de, hem paragraf için de kısa kısa videoları var. Sizi sıkmaz. Pratik yöntemlerini gösteriyor. Yani bence faydasını görürsünüz. Çünkü ben dil bilgisinde çok iyi değildim. Yani önceden iyiydim ama sonra tabii insan çözmeye çözmeye dil bilgisini de hatırlamıyor, unutuyor. Onu anlatım kitabından bakıp çözmeye çalışmaktansa işte Rüştü Hoca'ya bakıp çözmeye çalışmak daha mantıklı olabilir. Yani ihmal etmeyin, bir bakın derim.
Onun dışında uzman kariyerin şöyle bir kitabını aldım. Bu da güzel bir yayın. Bu sorular da güzel. Bakabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla çözebilirsiniz. Onun dışında Pegem. Pegem'in zaten ben genel yetenek, genel kültür setini aldım. Aynı zamanda genel yetenek, genel kültür seti dışında eğitim bilimlerinin de setini aldım. Onları da çözüyorum. Pegem'den böyle. Türkçe böyle. Türkçe'de elimde olanlar bunlar var. Abi bir de özür dilerim. Çıkmış sorular var ama çıkmış sorular şöyle. Benim hocam yayınlarının KPSS'de çıkan, onun dışında jandarma astsubaylığı, işte adliye, yargı hakimliği, uzman jandarma vesaire, idari yargı hakimliği vesaire vesaire oralarda çıkmış Türkçe sorularından derlenmiş bir kitap, soru bankası. Bunu aldım. Yani bence güzel. Yani sonuçta diğer sınavlarda sorulmuş sorular da var. En azından onların zorlukları nasıl, nedir bakabilirsiniz. Onun dışında elimde Türkçe ile ilgili başka kitap yok. Zaten bunlar bence gayet fazlalar. Ama hani dediğim gibi bittikçe ve diğerleri için de öyle, eğitim bilimleri için de öyle. Genel yetenek, genel kültür ve alan için de öyle. Bittikçe ve ya da mesela başka bir soru bankası aldıkça size videolar arasında gösteririm. Onun dışında coğrafyaya geçtiğimizde, coğrafyaya zaten yeni başladım. Yani şu an ikinci üniteyi yarın bitirmiş olurum diye düşünüyorum. Çünkü çok az kaldı. Evveliyat diye bir soru bankasını aldım. Birinci ünitedeki soruları çözdüm. İkinci ünitedeki soruları da işte yarın çözeceğim. Eğer tamamen konuyu bitirebilirsem, çünkü çok çok az kalmıştı konu. Soru çözmeye de zaman yetecek. Onun dışında gerçekten güzel bir yayın ama hani bunu bakın derim. Onun dışında dediğim gibi Pegem'in var. Bir de ben uzman kariyerin şöyle bir ince, çok ince kitabını, test soru bankası soru kitabını almıştım. Yine aynı Türkçe'de olduğu gibi çıkmış sorular benim hocamın Sayıştay sınavında sorulan, işte astsubaylık giriş sınavında sorulan, uzman jandarma okulu sınavında sorulan vesaire vesaire, KPSS falan onlarla ilgili sınavlarda sorulan soruları derlemişler. Bu şekilde ben çıkmış soru almayı tercih ettim. Bunları aldım. Onun dışında benim elimde coğrafyada şu anlık başka yok. Dediğim gibi yeni başladım ama almayı düşünüyorum. Şöyle denemeler de zaten yapacağız. Denemelerde de sorular çok çözmüş olacağız. Deneme şu anlık almadım. Sadece bir tane coğrafya denemesi var.
Coğrafya daha başlamadım tabii denemesine de şöyle elimde Doktrin Yayını'nın var. Bakabilirsiniz. Ben böyle sanki güzel gibi geldi bana ama bir dediğim gibi çözmeden bir şey söyleyemem. Onunla ilgili denemeleri daha geçmedim. Daha coğrafyaya yeni başladım. Coğrafyada da elimde bu kadar var. Daha çok benim alanla ilgili var. Bir de Türkçe ile ilgili soru bankası var. Onlarla ilgili soru bankaları daha çok aldım. Eğitim bilimlerinde de sadece Pegem'in var. Özür dilerim. Pegem'in var. Beyaz kalemin var. Bir de yine uzman kariyerin şöyle tüm dersler şeklinde. Bunu bilmiyorum, ben çok önermeyebilirim. Yani çok almasanız da olur ama Pegem'i alın derim. Onun dışında bir de şöyle Pegem'in 30'lu, işte 20'li, 20'li soru denemeleri var. Bu şekilde aldım. Bunlardan 3 tane aldım. Bir tanesi program ve yöntem materyalle ilgili. Bir tanesi neymiş? Öğrenme psikolojisi. Bir tanesi de gelişim. Gelişimle ilgili. Bunları aldım. Bir de rehberlikle ilgili aldım. Onu nerede o? Onu buraya getirmemişim. Şöyle Pegem'in normal soru bankası. Şöyle. Onun dışında mesela eğitim bilimleriyle ilgili konu çalışacaksınız. Ben çok mesela soru bankası aldım ama konu anlatım kitabı hiç almadım. Ne genel yetenek, genel kültürle ilgili konu anlatım kitabı aldım ne de eğitim bilimleriyle ilgili konu anlatım kitabı aldım. Eğitim bilimlerinde benim hocam zaten hani YouTube'a yazdığınızda direkt benim hocam çıkıyor eğitim bilimleriyle ilgili videolar diye yazdığınızda zaten. Benim hocam güzel, gerçekten güzel, bakabilirsiniz. Ben de ara ara oradan bakıyorum. Onun dışında... Oha! <laughs> Kameram intihar etti. Ölçmede Orhan kimdi? Ay, Orhan Kaya. Orhan Kaya diye bir hoca var. Instagram'dan onu takip edebilirsiniz. Gayet çok güzel, aynı zamanda galiba onun da videosu bakmadım, YouTube'da olabilir. Bir bakın isterseniz. Genel yetenek, genel kültürle ilgili de YouTube'da çok fazla videolar var. Onlara da bakabilirsiniz. Gayet güzel anlatan videolar var. Ben genelde coğrafyada dediğim gibi Engin Eraydın'a bakmıştım. Onun dışında vatandaşlıkta daha bakmadım, başlamadım. Matematikte de ben daha önce de söylemiştim, antrenmanlarla matematikte bir kitap vardı. Ondan böyle gidiyordum. Elimde de test soruları var. Yani test kitapları var zaten, sorular var. Orada öğrendiklerimi ona aktarıp çözüyorum. Hani ekstra bir konu anlatıma bakmıyorum. Türkçe'de de Rüştü Hoca'ya baktığımı söylemiştim. Vatandaşta da bir baktığımda size, ona geçtiğimde baktığımda sizinle paylaşırım. Onun dışında neyi söylemedim?
Hepsini söyledim yani. Hani coğrafyayı söyledim, Türkçe, yani tarih. Ben tarihim alan olduğu için alan olarak çalışıyorum ama Selami Yalçın'ın videolarına bakabilirsiniz. Bence gayet güzel anlatıyor. Hem kısa hem yalın anlatıyor. Yani şöyle videolar ne kadar uzun olursa bence o kadar sıkılabilirsiniz. Zamanınızı, vaktinizi de çok alır. Gayet Selami Yalçın'ın anlattığı videolar gayet uygun. Hani sizi sınavda çözdürebilecek seviyede. Ben de zaten alana da ona baktığım oluyor. Alanla ilgili konu anlatım kitabım Pegem var. Genelde ondan gidiyorum. Eğer kafama takılan bir şey olduğunda da Selami Yalçın'ın videolarına da bir göz attığım oluyor açıkçası alanda. Ama siz genel yetenek, genel kültür, tarihe de oradan bakabilirsiniz. Hem genel yetenek, genel kültür, tarihi için videoları var, hem alan için videoları var. Şu anlık elimde olanlar bunlar. Onun dışında Beyaz Kalem'in kitapları var. Genel yetenek, genel kültürle ilgili soru bankaları var. Bir de eğitim bilimleriyle ilgili soru bankası var. Aynı zamanda işte alanımla da ilgili soru bankası var. Alanımla ilgili aldığım denemeler var. Onun dışında bir iki yayın daha var ama alanı tarih olanlara yönelik daha sonra bir video çekerim. Dediğim gibi hani konuları çalıştıkça, çözdükçe, bittikçe, aldıkça paylaşırım. Şimdilik bu kadar. Bu video bu kadar olsun. Size bir günümü çekmeyi düşünüyorum. Yani şöyle aslında bir haftamı çekeyim nasıl ders çalışıyorum diye düşündüm ama galiba video çok uzun olacak. O yüzden bir ya da iki günümü çekmeyi düşünüyorum. Ya ara ara böyle işte günlük vloglar çekeriz. Şimdilik herkese beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.